Babalık ve ebeveynlik hakkında. Babalık ve stresle başa çıkabilme kapasitesi. California State Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada erkeklerin çocuklukta babalarına dair anılarının bugün onların stresle baş edebilme becerileri üzerinde etkisi olduğu bulunmuş. Araştırmacılar ebeveynlikle ilgili çalışmaların genelde anne-çocuk ilişkileri üzerine yapıldığını, ancak yaptıkları araştırmanın babanın önemini vurguladığını belirtiyorlar. Babanın öneminin özellikle çocuğun bir yetişkin olmaya başladığında daha çok ortaya çıktığını, bu etkinin özellikle ruh sağlığı konusunda görüldüğünü söylüyorlar. Araştırma için 912 yetişkin kadın ve erkekte 8 gün boyunca her gün kısa telefon konuşmaları yapılmış. Konuşmalarda o günün duygusal ve psikolojik olarak nasıl geçtiğiyle ilgili sorular yanıtlanmış. Katılımcıların gün sonunda nasıl hissettiği, depresif, üzgün, gergin, bu sorularla belirlenmiş. 25-74 yaş aralığında olan katılımcılar, anne ve babaları ile geçmişteki ilişkilerinin kalitesine dair, büyürken annenizle ilişkinizi puanlar mısınız? İhtiyacınız olduğunda anneniz size ne kadar zamanını ve dikkatini verdi gibi sorular sorulmuş. Aynı sorular baba ilişkisiyle ilgili de yanıtlanmış. Araştırmacılardan Mullers'a göre kadınların da erkeklerin de anneleriyle ilişkilerinin kalitesinin babalarıyla olan ilişkiden çok daha iyi olduğu ortaya çıkmış. Hatta erkeklerin anneleriyle kadınlardan daha iyi bir anne-çocuk ilişkisine sahip olduğu görülmüş. Araştırmadan çıkan ilginç sonuçlardan biri de çocukluk döneminde babalarıyla ilişkilerinin iyi olduğunu söyleyen erkeklerin daha zayıf ilişkileri olan erkeklere göre stresli zamanlarda çok daha az duygusal reaksiyon göstermesi. Fakat aynı sonuç kadınlar için geçerli değil. Bu durumun sebebini Mullers şöyle belirtiyor. Ebeveynle kurulan özenli ve ilgili bir ilişki, çocukların stresle baş edebilme kapasitesi ve diğer insanlarla geliştirdikleri ilişkiler konusunda çocukları hayata hazırlıyor.